Merhaba dostlar, değerli arkadaşlarım. Buzdolabı motor ve termik bağlantısı nasıl yapılır? Bugün sizlerle bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bazı arkadaşımız demiş ki buzdolabında bir sürü kablo geliyor. Bu kabloları nasıl bağlayacağız ve röle termik bağlantısı nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar, kameraman arkadaşımız yaklaşırsa bakın, bir adet siyah kablomuz var. Rengi siyah. Biz bunun ucunu soyduk. Soketimizi bağladık. İki adet kahverengi kablo var. Bir tanesi fişten gelen prizden. Bir tanesi de dolabın iç kısmından termik ve anakarttan gelen kablo. Kahverengileri bağladık, birleştirdik bakın arkadaşlar. Direkt birleştirdik, bunu direkt gönderdik. İki tane mavi kablo var arkadaşlar. İki mavi kablomuzu birleştirdik. Şimdi mavi kablo bazen üç olabilir. Bazen dört olur, bazen iki olur. Kaç tane olursa olsun bu mavi kabloların hepsini birleştiriyoruz. Uç kısmına soket ekliyoruz. Kahverengiler kaç tane olursa olsun direkt bağlayıp ucuna bir şey eklemiyoruz. Siyah kablomuz bazen iki tane olabiliyor bazı dolaplarda. Bunun ikisini birbirine bağlayıp ucuna soket ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu termik dediğimiz arkadaşlar siyah kabloyu bu şekilde arkadaşlar termiğimize gireceğiz. Bu şekilde. Siyah kablomuzu termiğimize girdik. Bu mavi ucu yine soket eklediğimizi rölenin bakın arkadaşlar üç adet bacağı bulunmakta. bir, iki, üç. En alttaki kısım tek olan bacak mavi kablonun birleştiği yerdir arkadaşlar. Şu şekilde mavi kablonun soketini buraya takacağız arkadaşlar. Diğer üstte kalan iki tane soket ise arkadaşlar bunlar da kapasitör dediğimiz. Yani normalde kapasitör takmamıza da gerek duymuyor. Bazı buzdolabı motorları kapasitörsüz de çalışabiliyor. Ama motorun kalkış anında zorlamasın diye kapasitörümüzü ekliyoruz. Bunun rengi fark etmez. Zaten iki tane uç var. Birer tane giriyoruz arkadaşlar. Şimdi buzdolabı röle termik bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. Bunu motora nasıl yapacağız? Onu sizlerle beraber inceleyelim arkadaşlar.
Kıymetli arkadaşlar, bakın şurada üç adet bağlantı yeri gözükmekte. bir, iki, üç. Üsttekini arkadaşlar bu gelecek şekilde. Yani termik dediğimizin bakın burası şu üst kısma geçecek arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın altta iki tane boş uç kaldı. Bu boş iki uca da arkadaşlar röle dediğimizin iki ucu bu şekilde buraya birleşecek arkadaşlar. Yani buzdolabı, röle, termik ve elektrik kablo bağlantısı bu şekilde. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Hoşça ve dostça.